BusinessHT için hazırladığımız teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün elektronik ortamda ticareti konuşacağız. Yaklaşık geçtiğimiz yıl bir önceki yıla göre yüzde yüz on beş büyüyerek yetmiş sekiz milyar dolara ulaşan sektörde mobil ödeme teknolojilerini, e-ticarette pazar yeri fırsatlarını, başarılı girişimciliğin ipuçlarını konuşacağız. Kiminle? Çok değerli bir konuğum var bu hafta. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi bizlerle beraber. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bizi izleyenlere de hatırlatalım. Sorularınız varsa Twitter, Facebook ve YouTube'dan business h t nokta com'dan sorularınızı alıyoruz. E-ticarete dair tüm. Şimdi bilinenleri aslında Ticaret Bakanlığımızın hazırladığı çok güzel bir rapor. yüz sayfa yaşan bir rapor. Hakikaten güzel grafiklerle de desteklenmiş güzel bir çalışma olmuş. İlk defa ticaret sektörünün adeta M R'ı çekilmiş Türkiye'de. Raporda sizi dikkatinizi en fazla çeken hangi başlıklar oldu? Evet. Ee, bir oradan başlayalım dilerseniz.
Evet, dediğiniz gibi bu rapor hepimiz için çok önemli bir, yani altın değerinde bir rapor. Çünkü geçen senelerde hep işte genel büyümeden bahsediliyordu. Belki biraz alt kategorilere giriliyordu ama bu sefer ciddi analizler de var. Benim için belki en önemli kıstas bu rapordaki bakabileceğimiz dünyaya göre, yani globaldeki büyümeye göre Türkiye'deki büyümenin oranı. Son beş sene ortalamasına baktığımızda globaldeki büyüme işte on bir nokta yedilerde sanıyorum. Türkiye'de ise bu yüzde yirmi üç buçuklarda gözüküyor. Bu, e, bu da işte Türkiye'nin toplam ekonomi büyümesinin neredeyse dört beş katı üzerinde büyüyen bir e-ticaret sektörü olduğunu e, gösteriyor. Bir ekonominin gerçekten itici e, gücü. Bir de bizim sektörümüz tamamen izli bir sektör. Yani nakitin çok fazla dönmediği, alışverişin tamamen bankacılık sistemleri üzerinden döndüğü, vergilendirmenin keza e, doğru olduğu. O yüzden de aslında çok da sağlıklı bir e, ekonomik bir e, sektör. Bu da önemli. İkinci bir belki bu e, rapordaki görebileceğimiz şeylerden bir tanesi de kimler e-ticaret yapıyor? Tamam, kimler alıyoru senelerden beri bakıyorduk ama kimler, yani bu işte seksen milyar dolara ulaşan bu hacmi Türkiye'de kimler yapıyor diye baktığımızda yüzde yetmiş dördü sanıyorum bu işletmelerin, yani altı yüz bin tane işletmenin yüzde yetmiş dördüne yakını şahıs şirketi, KOBİ'ler.
KOBİ'ler.
Sonra bir yüzde yirmi küsürü de limited şirketler, yüzde üçü de A Ş'ler. Dolayısıyla KOBİ'ler. Ciddi bir KOBİ'yi, KOBİ ekonomisi dönüyor demek oluyor e-ticarette. Bir tık daha altına e, e, girebildiğimizde güzel gene rakamlar çıkıyor. yüzde otuzu da e-ticaret yapan işletmelerin kadın girişimciler olduğunu e, görüyoruz. Bu da gerçekten
Kadınların payı yüzde otuz, işletmelerde yüzde otuz değil mi? Yani daha yani çok alınacak yol var.
işletmelerde yüzde otuz. Evet. Tabii, tabii yani yetmiş otuz ama gerçekten bu, bu yani e, özellikle bu şahıs şirketlerinde kadınların şahıs şirketi kurmuş olmaları veya limited şirketlerde de ana ortak olarak e, değer, değerli bir e, şey olarak baktığımız.
Evet. Bu da değerli.
E, bir de genç e, girişimciler olarak baktığımızda otuz otuz dört yaş e, kitlesi buradaki en büyük e, E-ticaretten satış yapan şirketleri e, reprezente ediyor. Çok dinamik bir, o zaman zaten sektörümüzün dinamikliği de biraz buradan geliyor.
Peki globalle Türkiye kıyaslaması var mı? Orada globaldeki büyüme iki bin yirmi üçte ne oldu?
Evet.
Türkiye ne kadarlık bir büyüme sergiledi? Dolar bazlı kıyaslayacak olursak orada tablo ne işaret eder?
Evet. Şimdi e, globalde son beş sene işte yüzde on bir, biz yüzde yirmi üçlerdeyiz. Bu ciddi bir, yani globale göre ciddi bir e, büyümeden bahsediyoruz ama iki katı.
İki katı.
Ama yani şunu da göz ardı etmemek lazım. Globalde çok ciddi bir ekonomi dönüyor.
Ciddi büyük bir hacim var.
Yani orada, evet, yani orada, orada işte üç buçuk trilyon dolarlık bir ekonominin içinde biz daha işte seksen milyar e, dayız.
Türkiye yarışa sonradan dahil oldu.
Yani o, o yüzden daha, evet, yani globale göre çok daha hızlı büyüyoruz ama e, biraz havuzun suyunu yeni doldurmaya başladığımız için e, öyle e, gözüküyor.
Evet.
Daha gidecek çok yolumuz var.
Peki e-ticaret hacminin e, gayri safi Türkiye ekonomisindeki yerine de bakalım. Ondan sonra işletmeler kısmında hani başarılı olmanın ipuçları nedir?
Evet.
Başlığımızı soracağım ama gayri safi yurt içi hasıla içerisinde şöyle beş yıllık değişimi nasıl görüyorsunuz Emre Bey?
Evet. Evet. beş sene önce iki nokta dokuzdu. Toplamın yüzde üçü gibi e, diyelim. Şu anda geldiğimiz yer altı nokta sekiz e, sanıyorum rap- raporda. E, yani iki katı toplam e, hasıla içindeki e, payı e, büyümüş. Bu da gene yani ekonomide ciddi bir e, yer almış ki bu büyüme devam ediyor. Yani bu böyle e, dur yani beş geçen senelerde beş nokta ikiden işte bu sene beş nokta altı nokta sekize gelmiş ki artacağını da e, görüyoruz. E, bu yani işte genç nüfus, genç girişimciler, dijitalleşen Türkiye ile beraber perakendenin içindeki payı da zaten artık yüzde yirmiyi geçti. Oradan geri geleceğini e, tahmin, tahmin etmiyoruz. E, hem büyük firmalar, hem teknoloji firmaları, hem girişimciler bu işe yatırım yapmaya başlayınca e, tabii ki bu rakamların gelmesi doğal. Yani Türkiye'de hep şöyle sanılıyordu. Tüketiciler aslında e-ticareti itiyor gibi sanılıyordu ama aslında gerçek itici güç işin talep değil arz tarafında.
Evet.
Biz arz tarafında doğru şeyleri yapmaya başlayınca, doğru teknoloji kullanınca, doğru altyapıları e, kurunca tüketiciler buna çok doğru cevap vermeye başladı.
Peki Emre Bey, bizi izleyen tüm girişimcilere hani işinde artık biraz püf noktasına girişecek olacak. Giriş, e, gelecek olursak ya da girişimci adayları için gençler, bunun yaş sınırlaması var mı? E-ticarette bir hiçbir yaş sınırlaması yok.
Yok, kesin.
Tüm herkese ki özellikle yüksek ekonomik bir noktada yani e, yüksek enflasyonun olduğu dönemde yani güzel de bir gelir kapısı, ikinci gelir kapısı.
Aynen.
Diğer yanda aynı şekilde Anadolu'daki üreticiler için kadın e, Kadınlarımız için, kadın esnaflarımız için hani el emeği göz nuru deriz de o e-ticaret vasıtasıyla tüm dünyaya yayılabilir. Büyük bir fırsatlar var. Ancak işletmelerin de böyle girişimlerin de başarılı olması için gereken bazı hususlar olsa gerek. Nelerdir? Hani ilk bir beş başlığı saymak gerekirse ve de nelerden kaçınmaları gerekli?
Evet.
Siz ne dersiniz?
Şimdi öncelikle odak, odaklanmak gerekiyor. Yani sonuçta ne olursa olsun bu bir ticaret. Yani bu bir hobi değil, bu bir kolay da bir şey de değil baktığınızda. Yani hemen hemen bir e, cevap beklenecek bir e, şey değil.
Doğru.
Sonuçta bir ticaret e, yapılıyor. Dolayısıyla o beklentiyle girmek gerekiyor. Evet, çok yüksek potansiyeller var ama onun karşılığında da emeğini e, vermek gerekiyor. Ama burada yalnız değiller. Baktığımızda özellikle kendi ürününü satacak olan veya kendi hizmetini satacak olan, bugün e, yani ev tadilat hizmetinizi de siz internetten, online platformlardan satabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Oradan kendinize müşteri e, bulabiliyorsunuz.
Evet.
O, dolayısıyla sadece bir ürün satmak gibi düşünmeyelim.
Öğretmenlerin en önemli gelir kapısı oldu.
Tabii e, online eğitim eğitim platformları üzerinden eğitim e, verebildiğiniz şeyler gibi düşünelim.
Özellikle öğretmenlerimizin. Tabii.
Yani hem hizmet olabilir hem de daha doğrusu siz ne yapıyorsanız, neyde iyiyseniz bir ürün üretiyor olabiliyorsunuz, bir hizmet veriyor olabiliyorsunuz. Bunun için müşteriyle bulaşabileceğiniz yer artık dijital platformlar olduğunu, platformları özellikle şey yapıyorum, çünkü söylüyorum, platform olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü platformlar bu size gerekli altyapıyı, gerekli teknolojiyi doğru kullanmayı size sunuyor. O açıdan baktığımızda en önemlisi odak, sonra belki ne satacağınıza karar vermek.
Hı.
Ve doğru platformu, size uygun doğru platformda aslında yerinizi bulmak. Tabii bununla da kalmamak gerekiyor çünkü şimdi bizim tabii Türkiye'de her beş işlemden biri, beş perakende işlemden biri online'da yapılıyor ama globalde çok büyük bir e, potansiyel var. O açıdan da ne yapıyorsanız globale gidebilecek bir şekilde. Yani e-ticaret artık sınırları çok rahatlıkla aşabilen bir, e, aştırabilen bir sektör olduğu için girişimciler için ne yapıyorsunuz onu da düşünerek e, altyapınızı ona göre e, kurmanız e, gerekiyor.
Hı hı. Şu noktada bunu soracağım. Standartlar çok değerli. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin vermiş olduğu Turquality, özellikle bakanlığımızın da vermiş olduğu Turquality desteklerinden, e-Turquality'den yararlanabiliyorlar mı?
Şimdi yazılım tarafına yararlanabiliyorlar.
Evet.
E-ihracat tarafında ayrıca yeni bir e, bu sene e, bir Ocak iki bin on dörtte yürürlüğe giren e-ihracat tarafına destekler var.
yirmi dörtte.
Evet, girdi artık şu anda aktif e, bir şekilde.
Hı hı.
Zaten bu e-ihracat tarafındaki desteklerle beraber ilk beş ayda olan e-ihracatımız bizim geçen sene bir nokta üç milyar dolardı. Şu anda iki nokta yedi milyar dolara geldi. yüzde yüz onun üzerinde bir e, büyümeyle. Bu da toplam ihracatın içindeki payı da iki nokta sekize geldi. Yani devletin burada bir e, teşviği de var. Burada e-ihracatta yurt dışı platformlardaki e, satışlarınızdaki komisyon desteği, lojistik desteği, pazara giriş desteği gibi e, birçok destek e, var. Tabii KOBİ'ler şunu diyebilir, yani bu ben buna nasıl ulaşacağım?
Şimdi nasıl ulaşacağımdan ziyade haberleri yok.
Evet.
Birçok destekler alınamıyor. Avrupa Birliği'nin vermiş olduğu destekler var. Şimdi sizin anlatmış olduğunuz destekler var. Ama haberleri olmuyor KOBİ'lerimizin. Değil ki nasıl uygulayacaklar, kendilerini nasıl entegre edecekler. Bu noktada neler söylemek istersiniz? Ne yapsınlar, neleri takip etsinler?
Yani şimdi haber, evet ya şimdi bu, burada burada ön, önce bir kere Ticaret Bakanlığımızın e, özellikle e-ihracat Daire Başkanlığı'nın e, Twitter account'u olsun, LinkedIn olsun, yani sosyal medyadan da takip ta, ta, takibi alsınlar ki e, o kulak dolgunluğu olsun.
Desteklerin açıklandığı platformlar mesela nerelere bakacaklar? Takibi alsınlar.
Ama bence en önemlisi yani bir şeyi
Yani insanımızın biraz da teknolojiyle uyumlu hale gelmesi lazım.
yani şöyle bir şey bilmiyorum demek bence bir bahane değil. Yani ilk ilk başta dedim yani fokus burada önemli.
Kesinlikle.
Yani ben bu işi yapacağım dediğinizde herhangi bir yere arama motoruna girdiğinizde zaten bu konuyla ilgili onlarca yani yüzlerce e, video vardır, şey vardır. Ticaret Bakanlığı'nın sayfasına girdiğinizde bile e-ihracat diye girdiğinizde kolay ihracat platformu var.
Hı hı.
Her şey açıklanıyor. Aslında yani ilgi, ilgi olduktan sonra bilgi zaten açık bir şekilde e, ortada.
Hı hı.
E, tabii bunu yapmaya başladık, baş, yapmadık, başladıktan sonra da öğrenilen e, şeyler var ama bence yani bizim gördüğümüz özellikle girişimcilerde çok başarılı girişimciler var yurt dışında ürünlerini satan. E, ortak paydası hepsinin bu işe ben bunu iş olarak yapacağım ve bu işi başaracağım mantığıyla girmiş olmaları. Yoksa hani bizim bir işimiz var, e, genç de bir yeğenimiz var, o da bu işe baksınla bu iş olmaz.
Hı hı. Ah. Mağazamızda o da bir köşede, kenarda gelen şeylere baksın.
Bu ana bir, evet, bu kendi başına ana bir, bir iş.
Bu iş böyle olmaz. Ana bir dal, ana bir departman, ana bir yatırım gerektiriyor.
Evet.
Şimdi e, nasıl herkes çok güzel bir şey söylediniz. Sosyal medya platformlarından, örneğin Twitter'dan takip etsinler Ticaret Bakanlığımızın o ilgili bölümlerini. Herkes kendi futbol takımını oyuncularına kadar takip ediyorken işiyle ilgili bunları takip ederlerse Türkiye'de biraz bu var.
Evet.
Her şey hani piş ağzıma düş podcastler gibi olmuyor. Dolayısıyla e, muhakkak takip etmeleri gerekli. E, diğer noktada şeyde dönmek istiyorum. Mobil ödeme. Şimdi bu cihazlar eskiden artık telefonlardı, kulağımıza koyuyorduk. Şimdi artık kulağımıza koymuyoruz. Asistanlarımız konuşuyoruz. Ee, eskiden tuşluyorduk, tuşlamadan da artık yapay zeka kendisi yazıyor. Her şeyi yapıyor. Mobil ödeme teknolojileri geliştikçe de e, sektörün aslında rüzgarını kuvvetlendiriyor. Bu gemi daha hızlı gidiyor, evet, değil mi? Dolayısıyla, e, yelkenli düzelteyim hemen. Evet. Dolayısıyla da mobil ödeme teknolojileri kısmında neler söylemek istersiniz? Trend nereye doğru gidiyor?
Şimdi Bizim ticaretimizin zaten neredeyse yüzde doksan beşi bu küçük ekran üzerinden e, dönüyor. Bu hem iyi bir taraftan, e, çünkü çok ciddi data da top, toplanıyor. Ama bir taraf bir taraftan da bir challenge. Yani küçük küçücük ekranda sizin e, aslında ilgi zamanınız arasında e, biz ticaret yapmaya e, çalışıyoruz. Çünkü bu ekranda ne var? Sosyal medya var. Bu ekranda aynı anda mesajlaşma var. E, bizim şöyle bir avantajımız var. E, alışveriş aplikasyonları da üçüncü sırada. Yani herkesin telefonunda bir tane sosyal medya var, bir tane mesajlaşma var, bir tane de alışveriş aplikasyonu e, var.
Doğru.
Burada ödemeler tarafında Türkiye çok güçlü. Mobil ödeme tarafında kredi kartlarının saklanması olsun, e, taksitlendirme olsun, online krediler olsun. Çok e, kolay bir şekilde online'da, özellikle mobil üzerinden bunlar e, yapılabiliyor. E tabii online'daki tüketiciye de nasıl ulaşacağız dediğimizde biz daha çok e, reklamlarımızı da sosyal medya üzerinden yapmaya başladık. İşte bu Ticaret Bakanlığı'nın raporunda gene var. E, geçen sene sosyal me- medya influencerlarını, yani reklamları geçtik, influencerların e, la harcanan bütçe elli milyon doları bu takipçisi olan, e, çünkü elli milyon dolar harcanmış.
Hı hı. Çok sayılı takipçiler, değil mi? elli milyon dolar mı? Dolar harcanmış influencerlara sadece e-ticaret platformlardaki şirketlerin reklam influencerlara sadece verdikleri.
Influencerlar verdikleri. Çok ciddi bir rakam. Çok, yani bu daha önce olmayan bir sektör oluşmuş şekli.
Evet. Ger- gerçi dünyanın geneline baktığımızda bence çok küçük kalabilir.
Gene, gene. Evet.
Çünkü <clears throat> Instagram'da gördüm. YouTube C E O'sunun yıllık kazancıyla bir YouTuber'ın, çok bilinen bir YouTuber'ın, e, isim vermeyeyim, kazancına baktıklarında on katı kadar fark var yıllık kazançta yani. Dolayısıyla çok farklı yere doğru gittiğini görüyoruz. Diğer noktada e-ticaretin bu yıl ne kadarlık bir gelir oluşturulması. Şimdi yetmiş sekiz milyar dolara dayandı. Peki iki bin yirmi dört sonunda hem işlem adedi ve gelirler açısından beklenti nedir sektörde?
Şimdi bir e, hep bize şey sorulurdu işte, bu pandemiyle olan bir balon muydu? Pandemi buna bir etki getirdi ama duracak mı? Biz bu duruma görmedik çünkü dediğimiz gibi aslında yatırımlar yapıldı. Şimdi gerçekten baktığımızda e-ticarette gönderileriniz tüm Türkiye'de kırk sekiz saat içinde maksimum e, gönderiler te- teslim edilebiliyor. Ödemelerde problem yok. Ürünlerdeki e, garantilerde ürünün güvenliğinde problem yok. Dolayısıyla bir yavaşlatacak bir e, sebep e, görmüyoruz.
Güvenlik de arttı.
Güvenlik,
üç D Secure kullanımı yüzde doksanı geçmiş. Bu çok güzel.
evet, üç D Secure'le ödemeler var, işte kredi kartlarının kendi kontrolleri var, platformlarda kontroller var.
Evet.
Baktığımızda işte gelecek e, seneyi seksen altı milyar dolar gibi bir şeyle bitireceğiz gibi gözüküyor. Yanlış olmasın, e, düzeltin beni siz e, şeyde.
Hı hı.
Ama Adet esas bizim baktığımız şey hem dolar bazında büyüme hem de e, işlem adedindeki büyüme. O da altı nokta yedi milyar adet hedef, işlem adedi hedefleniyor.
Peki şimdi mesela işlem saniyesi ya da saniyede ya da dakikada işlem adedinin bir bilgisi var mı?
Evet, saniyede iki yüz on galiba.
İki. Değil mi?
iki yüz on iki, iki yüz on iki.
iki yüz on iki. Siz söylemiştiniz televizyon yanımızda.
Yani şimdi biz, ben yanlış söyledim, iki yüz on iki tane daha, daha e, oldu. Yani evet.
Not almışım ben de sizin söyleminizi, yani yayın öncesi girdiğimizde onu not almışım.
Evet. Saniyede iki yüz on iki işlem e, Türkiye'de oluyor.
Türkiye'de.
Ve tabii bu işlemler hani e, saat aralığı olarak da en fazla e, on sekiz yirmi dört arasında gene cep telefonundan, yani iş sonrası ya eve giderken ya da eve gittik.
Değil mi?
Artık tek ekran kullanımı diye bir şey yok biliyorsunuz. Yani aynı anda hem telefon hem televizyon e, açık.
Hı hı.
Belki önümüzde laptop da açık ve artık üç ekranın aynı anda kullanıldığı bir dünyada e, şey yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Birbirlerinden yemiyorlar yani.
Kesinlikle. Bir de aynı şekilde şu da var, e, deneyimlemden söyleyeyim. Deneyimimden, e, örneğin bir beyaz eşyada gidiyorsunuz bayide, bakıyorsunuz, inceliyorsunuz. Hani biz Türkler sever dokunmak.
Evet.
Ürün, bütün ebatları bana uygun mu? Ondan sonra gidiyorsunuz ödeme noktasına, satın alma noktasına online'dan alıyorsunuz. Yani böyle çoklu kanallarda Türkiye'de çok geçerli.
Evet.
Yurt dışında pek o kadar değildir ama Türkiye'de hala devam ediyor. Kıyafet ve beyaz eşya e, tüketici elektroniğinde.
Evet.
İller bazında da merak ediyorum. Çok kısaca soracağım. Şöyle farklılaşan bir il var mı veya e, hızlı yükseliş gösteren veya e, bu raporda dikkatinizi çeken?
Evet. Evet, bu rapor il il aslında hangi ilin e, alışı ve hangi ilin, yani alışı ve satışını da ilk defa yan yana gösteren bir e, rapor oldu. Tabii ki yani İstanbul her zaman en fazla alım yapan ve en fazla satış e, yapan, ama benim e, salt alım satımdan çok baktığım bir rakam vardı. Alım ve satımın oranı. Yani hem satıcı bir il, yani hem ticaret yapıyor, tüm Türkiye'ye satıyor, hem de tüketici bir olarak baktığımızda Gaziantep burada öne çıkıyor. Onu eşitlemiş bir şekilde. Hani e, cari açığı olmayan e, kabaca bir il aslında.
Girişimcilerin en çok olduğu illerimizin başında geliyor. Gaziantep'e birkaç kere ben e, özel program için gittiğimde çalışan bulmak zor çünkü herkes girişimcidir demişti sanayi odasında. Evet. O sözü de hiç unutmam. Hakikaten Türkiye genelinde girişimciliğin çok yüksek olduğu illerimizin başında geliyor ki e-ticarette de değil mi? Alan, tüketici oranla dengede.
Evet, hem girişimci, tüketicisi de var aynı anda.
Bu açıdan ideal bir ilimiz diyoruz.
Dengede bir şekilde. Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum ben de. Türkiye'deki e-ticaret görünüm raporunu ve sektörü detaylı bir şekilde bizlerle paylaştığınız için ve başarılı olmanın ipuçları kuşkusuz en değerlisi de buydu. Ve böylelikle bir BusinessHT'de teknoloji yayınımızın daha bu haftalık sonuna geliyoruz. Gelecek hafta farklı bir konuk ve konuyla yeniden sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.